Oyuncak ailesi. Anne bak.
Merhaba arkadaşlar.
Anne bak ne çıktı.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Anne şıbarlık.
Ne çıktı Anılcığım?
Şıbarlık. Şıbarlık çıktı.
O ne oluyor?
Arkadaşlar ikimize de aynı sihirbazlık çıktı.
Evet arkadaşlar, Aysima ve Anıl'a dondurma aldım. Anıl biliyor musun bunun içinden araba çıkıyormuş.
Abim.
Çıkar mı dersin? Arkadaşlar birazdan dondurmalarını açacaklar.
Anne bundan bedava çıkıyor.
Arkadaşlar.
Öyle mi? Ha, ciddi olamazsın.
Bedava çıkıyor.
Çok merak ettim. Acaba içinden bedava çıkacak mı Anıl?
Arkadaşlar size sihirbazlık yapacağım. Anne, anne, anne.
Aysima, toy boxlarınızdan ne çıktı bakayım?
Bedava.
Aa, Anıl bedava orada olmaz. Öbür tarafında yazacak.
Arkadaşlar şu anda şurada bir yuvarlak bir beyaz bir şey var.
Sihirbazlık gösterisi aynısı Anıl'a mı çıktı Aysima?
Şimdi yine burada bir şey var ama
Bakayım toy box'unuzun içinden neler çıkmış.
arkadaşlar bu arada
Aa, çok güzel. Fotoğrafı da çok güzelmiş Anıl. Anıl bu ne?
Sihirbazlık.
Aa, açamadım.
Anne içinde pala var bak.
Sen bir bak bakalım.
Pala.
Anıl dondurmanın tadına bakabilir miyim Anıl?
Bakabilirsin.
Hadi ye bakalım dondurmanı. Bedava çıkacak mı? Acaba arkadaşlar bedava çıkacak mı? Magnum dondurmayı çok seviyor çocuklar.
Anne, anne. Burada ne yazıyor?
M yazıyor.
Yorumlara yazın. Ha?
M.
Ne?
Evet. Bizim en sevdiğimiz dondurmalar değil mi Aysima?
Evet.
Hadi ye bakalım Anılcığım, Aysima'cığım hadi.
Hepimiz ailecek dondurma aldık.
Dondurma hastasıyız arkadaşlar biz. Dondurmayı çok seviyoruz. Bu yazın sıcağında çok güzel gidiyor değil mi Aysima?
Anne şu doldu.
Aysima sana ne çıkmış bakayım?
Anne.
Arkadaşlar ortalığı batırdık, kusura bakmayın.
Anne şu.
Tabii ki Anılcığım, su doldurayım. Sen de suyunu iç, hasta olma, tamam mı? Hadi iç bakalım.
Bana bu çıktı.
Bir yandan suyunuzu için bir yandan. Çünkü terlisiniz. Parktan geldik arkadaşlar.
Bana bu çıktı.
Ne çıktı Aysima? Bu neymiş? Para mı? Aa, ben bunu biliyorum. Daha önce de çıkmıştı Aysima.
Bana da bu.
Neyse bunları daha sonra yapalım, tamam mı?
Anne bana da bu. Bu. Bu.
Sana da aynısından çıkmış Anıl.
Anne dur söyleyeceğim.
Aa, bunun sakızı çok güzel arkadaşlar.
1, 2, 3, 4.
Tattınız mı daha önce? Biz bunun sakızını çok seviyoruz. Çok tatlı.
Anne. Ay bedava.
Ve kocaman oluyor, öyle değil mi Anıl sakızı? Getir bakalım. Neymiş o?
Anne bu yalan söylüyor.
Ne yalan söylüyor? <laughs> Yani sihirli değil demek istiyor arkadaşlar. Hadi ye bakalım dondurmanı. Arkadaşlar sizce bedava çıkacak mı içinden? Ben sanmıyorum ama.
Açman şanslı.
Bakalım ikisinden hangisi şanslı olacak?
Anne tabak alırsan bunları keserken.
Bence orada şey çıkacak Anıl.
Ne?
Orada numaralar çıkacak. O numaraları biz internetten girdiğimiz zaman araba hediyesi veriyormuş.
Anne.
Anıl internete girelim anneciğim, o numaraları, kodu. Ondan sonra bakalım, bekleyelim. Araba çıkarsa senin olsun, tamam mı? Sen sür bizi gezdir ablanla.
Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim. Öyle istediğiniz renklerden çıkamaz yani. O düşünecek hangi renk çıkacağını.
Evet arkadaşlar. Bu arada videolarımızı çok seviyorsunuz. Mesajlarınız bize geliyor. Instagram adresinden, Oyuncak Ailesi'nden bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mesajlarınızı okumaktan büyük bir zevk duyuyoruz.
Oyuncak kardeşi bir. Elmiş oyuncak kardeşi.
Evet Anıl. Oyuncak Ailesi kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Anne bu.
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Efendim Anıl.
Anne bak. Kukla. Bak.
Evet kukla. Neymiş o?
Kukla.
Ay, isimlerini bilmiyoruz ama.
Ben biliyorum, bak burada isimler yazıyor.
Ne yazıyor?
Toyla.
Arkadaşlar birazdan dondurmalarını yiyecekler.
Bu.
Ondan sonra bedava çıkacak mı? Anıl çok heveslendi. Bir bakalım bedava çıkacak mı?
Ori.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da benim.
Evet.
Bunu yiyeceğim bakalım. Üçümüzden hangisine bedava çıkacak?
Evet. Ha. Bak ikimiz de bedava çıktı.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bana bedava.
Anne bakın.
çocuklar sırf dondurmayı bedava çıksın diye alıyor. Hevesleniyorlar.
Bakın.
Ama Magnum'da zaten bedava yok.
Arkadaşlar.
Orada bir kod var.
Anne o benim.
Arkadaşlar.
Bana seninki.
Evet bu da benimki mi Anıl?
Arkadaşlar bakın bana bedava çıkmadı.
Tamam evet bu da benimki. Çıkmadı mı Aysima? Anıl sana çıktı mı? Ortayı ye bakalım bakalım. Ortayı ye.
Bakın arkadaşlar.
Magnum'da zaten bedava çıkmıyor ama yine de çocuklar
Bedava.
Ay bedava çıkmadı.
hevesleniyor arkadaşlar.
Bedava.
Aysima ve Anıl hüsrana uğradı arkadaşlar.
Anne bana çıkmadı bedava.
Sana anneciğim oradan görünmez.
Ha, bakın.
Şöyle yapalım mı?
Anne bedava bedava çıkmadı.
Döndür anneciğim. Ama sen görüyorsun, biz göremiyoruz.
Bedava çıkmadı.
Bakın arkadaşlar.
Evet Aysima'cığım seninkini de gösterelim.
Bana bedava çıktı.
Evet dondurmanızı yediniz. Evet hüsrana uğradı Aysima ve Anıl. Bedava çıkmadı arkadaşlar. Biz de bedava çıkan dondurmalardan da alalım, tamam mı? Onlara bakın.
Bedava çıktı.
Sana çıktı mı? Elin yüzün hep batmış Anılcığım. Arkadaşlar hoşça kal diyelim mi?
Hoşça kal.
Arkadaşlar sizi hepinizi çok seviyoruz.
Hoşça kal. Lan, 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 lan.
Lütfen bizi izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımız da çok eğlenceli. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ne yapıyorsun?